Arkadaşlar merhaba, bugün sizlerle kafa topu iki oynayacağız. Ben biraz oynamıştım gördüğünüz gibi. Ben ben de bu ay, yükseltebiliyorum. Hayır. Tamam arkadaşlar, biz oyuna çekelim hemen. on var arkadaşlar. O yüzden biraz az oynayabileceğim. Bakalım. Evet, bulundu. Arkadaşlar şu ok gösteren benim. Ah! Tam gol yapmıştım. Ben kalemi küçüldüm. <laughs> O büyük kafa. Gol. Çok basit geldi nedense. Alt ölmez adam. Gol. Arkadaşlar ben bu kadar gol atabilme. Ha, gol atladım. Kafasında patladı. Büyük kafa. Ah! Hemen başlıyor. Ben ağlama. Ağlama. Oyununa baksana. Emoji arkadaşlar buradan atılıyor. Bir de burada çok dayanınca bir şey veriyordu. Bakalım ne veriyordu. Kırmızı işaret. Evet, kırmızı işaret çıkınca arkadaşlar hemen yerinizi terk edin. E ama burada çok kalınca veriyordu. Çünkü e, buza döndürüyor kırmızı bir şey verip. Abi bende de şurada arkadaşlar arkada benim takımımın rengi var. Çok şanslısın. Bence çok şanslısın. Gol. Havada, karada, her... O yine gol. Ay dur, ben bunu seslendireyim. Yok, asmayayım. Hadi at. Gol. Ne oldu? Arkadaşlar bence yükleyin, çok güzel bir oyun. Ama isteseniz yüklersiniz. Ha bir de kanalıma abone olmayı, like atmayı, bildirim zilini açmayı unutmayın. Ha ha top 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 top. Gol. Gol gilseydi. Zaten o gol girmez ki. Ho, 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 hayır. O on üç. Bir saniye kala uttum. Maç bitti. Etti. Ah, reklam. Arkadaşlar hemen açtım. Ki rakibin lovaş kabul olsun. Lovaş ne, ben onu bilmiyorum. Doldu doldu palaş diyor.
Ah. Arkadaşlar ve sonra videomu kapatmalıyım çünkü şey adını unuttum. O şey oluyor. Ömer de arkada şey oynuyor. E, Dolls.
Tabii öldüm.
Ses gelirse söylemeyin. Dolls oynuyor. Ha biz video çekmiştik ya onda. Hadi yallah. Yes. Benim takım oldu arkadaşlar. Benim takımım kırmızı. Sarı kırmızı. Sarı kırmızı. Öğlen doğru diye öğrenip de gelmeli. Haydi büyük kafa. Arkadaşlar hemen. Arkadaşlar bundan sonra Preste buton videosu gelecek. Şimdiden söylüyorum. Preste buton bayağıdır çekmiyoruz ha. Ömer de Preste butona girdi. Oo. Haydi kafa. Kafa. Uh, kafa topu iki yazınca çıkıyor. Ya da kafa topu bil var mı bilmiyorum. Gol. Beni morlaştırdı. Bu arada bayıltıyor adamı bulunca bayağı. Arkadaşlar on saniye kalınca zaman yükseltmem valla, ondan yükselteceğim. Gol. Yüzde yüz gol. Hop. Gol olmadı. Haydi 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 haydi. Aa gol oldu. O dört ama ben bayağı öndeyim. Hı. Oh. Uh, gol gol gol. Arkadaşlar bu arada siz sesi açıp oynayınca arkadan hakem konuşuyor. Ben sesi kapatıp oynayacağım. Siz yüklerseniz görürsünüz arkadan hakem. Ah, zamanı biraz yükseltelim. on olsun. Aa, adam ben, ben sanki adam go, bana go, konuşmayı unuttum. Adam sanki bana gol atsın diye yap, yapılmış. Yaptım. Yapılmış ne? Reklam alan.